Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine çok kolay, çok da güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince bebe yünü kullanıyorum. Bu şekilde. Şişlerim 3,5 numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. İlmek sayısı siz ne yapacaksanız ona göre ilmeklerinizi atıp modelinizi kurabilirsiniz. Evet, ben lastiği iki sıra daha fazla ördüm. Burada modelime dahil. Şimdi modelin 3. sırasından başlamış oluyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden modeli ön yüzünden kuruyorum. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. Sırada düz ilmeğim var. Düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Örgüsünü parmağında örenler ilmeğin yönünü değiştirmesine gerek yok. Evet, şimdi bu düz ilmeğin altından sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sıradan batıyorum. Buradan bir ilmek uzatıyorum. İlmeğimi sol şişime takıyorum. Sonrasında iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp kesiyorum. Bu şekilde. İpi kendime doğru aldım. Sırada ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada düz ilmeğim var. İlmeğimin yönünü değiştirdim. Yine altından sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sıradan batıyorum. İlmek uzatıyorum. Uzattığım ilmeği sol şişime takıyorum ve iki ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. İpi kendime doğru aldım. Sırada ters ilmeğim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine düz ilmeğimin yönünü değiştirip 3. sıradan batıyorum. 1, 2, 3. 3. sıradan battım. İlmeğimi uzattım ve sol şişime taktım. 2 ilmeğe içeriden batarak düz örüp kestim. İlmek sayımı yine eski sayısına getirdim. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Yine düz ilmeğimin yönünü değiştirip 3. sıradan batıyorum. İlmeğimi uzatıp sol şişime takıyorum. İçeriden batarak düz örüp kesiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum.
Yine üçüncü sıradan batıyorum. İlmek uzatıyorum. Sol şişime takıp iki ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Yine düz ilmeğimin yönünü değiştirdim. Üçüncü sıradan battım. İlmeğimi uzattım. Sol şişime taktım. İki ilmeği birlikte düz örüp kestim. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelimize şekil verdik. Evet, şimdi modeli dördüncü sırasındayım. Son sırasındayım. Dediğim gibi lastikte yaptım iki sıra. Evet, baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmekleri düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz, kesme yaptığım ilmeğimi de ters örüyorum. İlmeklerimiz belli zaten. Evet, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle bir kez göstereyim. Modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Şimdi modeli ikinciye kuruyorum ve birinci sıradayım arkadaşlar. Dediğim gibi lastikte örmüştüm. Zaman almasın diye orayı önceden ördüm. Yine bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Bir düz, bir ters devam ediyorum. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Ön yüzde bir, bir de arka yüzde olmak üzere iki sıra ördükten sonra tekrar modelimize şekil veriyoruz. Dediğim gibi modelin ön yüzünde ikinci modelin birinci sırasındayım ve sıramı tamamladım. Tekrar göstereyim. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine düzleri düz, tersleri ters örüyorum.
Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Bu sıramızda modelimize şekil veriyoruz. Yine ilmek uzatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 sıra ördüm ve yine ilmeklerimizin yeri belli olmuş oldu. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada ters ilmeğim var, ters ördüm. Bakın ilmeklerimizi uzatacağımız ilmeklerin yeri belli. İlmeğimin yönünü değiştirip yine 3. sıraya denk geliyor. 3. sıradan batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Uzattığım ilmeği sol şişime takıyorum. 2 ilmeği içeriden batarak düz örüp kesiyorum. İpi kendime doğru aldım. Arada bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Yine düz ilmeğimin yönünü değiştirip 3. sıradan batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Sol şişime takıp 2 ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. Düz ilmeğin yönünü değiştirip 3. sıradan battım. İlmeğimi uzatıp yine 2 ilmeği birlikte düz örüp kestim. Aynı şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi bu sırada modelimize şekil veriyoruz. Evet, yine 3. sıradan battım. İlmeğimi uzatıp 2 ilmeği birlikte düz örüp kestim. Bir ters ilmeğim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine 3. sıradan batıyorum. İlmeğimin yönünü düzelttim. İlmeğimi uzattım. İkisini birlikte düz örüp kestim. Sırada bir ters ilmeğim var. Ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Sanırım anlaşılmıştır. Dediğim gibi çok kolay bir model arkadaşlar. Evet, şimdi modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Modelin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de şirin bir model oldu.
Arka yüzü de bu şekilde. Evet, bu modeli yine hem yetişkin örgülerinde hem çocuk hem bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yine atkıda, berede kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.